Rüyalarımızda uçsuz bucaksız bir denizle karşılaşmak, çoğu zaman bilinçaltımızın, duygusal derinliklerimizin, sınırsız potansiyelin ya da hayatın akışının bir yansımasıdır. Deniz sakin mi yoksa fırtınalı mı? Bu detaylar rüyanın bize fısıldadığı mesajı derinleştirir. Peki rüyanızda deniz görmek ne anlama gelir? Farklı kültürler ve kadim öğretiler bu engin sembolün ardındaki anlamları nasıl yorumlar? Gelin bu derin suların sır perdesini arayalım. İslam rüya tabirlerinde deniz, genellikle büyük bir yönetici, alim, dünyevi hayat, ilim, rızık, zenginlik veya sıkıntılarla ilişkilendirilir. Sakin ve berrak bir deniz, huzur, bolluk, adaletli bir yönetim ve ilimle dolu bir hayatı simgeler. Fırtınalı veya bulanık bir deniz, fitne, musibet, savaş, sıkıntı veya haksızlığı işaret edebilir. Denizde yüzmek, ilim öğrenmeye, rızık peşinde koşmaya veya bir konuda ilerlemeye delalet eder. Denizden su içmek, bilgi edinmeye veya hayırlı rızık elde etmeye işaret eder. Denize düşmek, bir tehlikeye veya günaha düşmeyi simgeler. Tasavvufta deniz, genellikle ilahi hakikatin enginliği, sonsuz ilim, ilahi aşkın derinliği, ruhsal hallerin çalkantısı veya vahdet-ü vücut, varlığın birliği denizini simgeler. Sakin bir deniz, kalbin dinginliğini, ilahi huzuru ve manevi sükuneti ifade eder. Fırtınalı deniz, ilahi tecellilerin yoğunluğunu, nefsin çalkantılarını veya manevi sınamaları gösterebilir. Denizin derinliklerine dalmak, ilahi sırları keşfetmeye, batini bilgilere ulaşmaya ve fena fillah, ilahi varlıkta yok olma halini yaşamaya işaret eder. Bu rüya, müminin manevi yolculuğunda ilerlediğine, ilahi lütuflara nail olduğuna ve içsel bir derinleşme yaşadığına dair bir mesajdır. Hint felsefesinde deniz, genellikle duygular, bilinç dışı, evrensel bilinç, yaşamın akışı, karmik döngülerin sonsuzluğu ve moksha, kurtuluş arayışıyla ilişkilendirilir. Sakin bir deniz, zihinsel berraklığı ve duygusal dengeyi, fırtınalı bir deniz ise duygusal karmaşayı, stresi, kaygıyı veya içsel çatışmaları ifade edebilir. Denizin derinlikleri, bilinç dışının saklı sırlarını ve keşfedilmek bekleyen yönleri temsil edebilir. Freud'a göre deniz, bazen anne rahmini veya cinsel arzuları yansıtabilir. Ken Jung'a göre kolektif bilinç dışının ve arketipel enerjilerin güçlü bir sembolüdür.
Asya kültürlerinde deniz, genellikle engeller, zorluklar, zenginlik, yaşamın döngüsü, bilgelik ve içsel derinlikle ilişkilendirilir. Çin'de deniz, bazen büyük zorlukları veya bilinmeyeni simgelerken, aynı zamanda sınırsız potansiyeli ve olasılıkları da ifade edebilir. Japonya'da deniz, doğanın güzelliği, geçicilik ve ruhsal dinginlikle ilişkilendirilir. Budist felsefede deniz, samsaranın yani yeniden doğuşun döngüsünü, dünyevi acıları veya aydınlanmaya giden yolda karşılaşılan engelleri simgeler. Genel olarak Asya rüya geleneğinde bu tür rüyalar kişinin içsel stresini, duygusal hallerini ve yaşamındaki denge arayışını vurgular.